Ya ne oluyor? Abi videoya girdim.
Ya dedem namazını kılmamış ya.
Abi.
Siz gidin anca video işleriyle uğraşın. Benim dedem namaz kılmamış da.
Abi şu anda video çekiyorum.
Buyur dedem, geç namazını kıl.
Çekiyorum. Allah Allah. Sizin keyfinize göre video çekecektik Allah Allah. Beyefendilerin keyfine bak. Pardon, hanımefendilerin keyfine bak. Selam arkadaşlar diyor. Kanal sizin sanki.
Kanal evet bizim.
Bu videoyu görünce üzüldüm. <laughs> Ben Sümeyye, yanındaki de Azra.
<laughs> Süme. İkisi de ikiz kesin ha.
Sümeyye ile Azra. Sümeyye'yi sana kim koydu çocuğum?
<laughs> Sümeyye Polat bizim eski gilapçın. Oğlum haberleri açsana.
Aa, teşekkür ederim. Beğeni kasacağım. Bu arada size bir şey diyeyim. De, ben çok güzel bir şey yaptım geçen de. Akıllı tahtadan kendi kanalımı açtım. Hocaya abone ettirdim kendime. Nasıl plan?
Mükemmel. Hoca abone oldu mu?
Hayır, like attırdım akıllı tahtadan kendime abone oldurdum.
Vah vah.
Sizi seviyoruz.
De, vallahi sizi bizi bilmem ama ben dedemle şu an haber izliyorum.
Evet, Nil de bizim kardeşimiz. Benim adım Nil mi?
Evde yangın çıkmış ha. Aynen dede. Üç yaralı var. Hatice'nin evde mi?
Nil kim ya? Be- benim adım Ahsen.
Bilmem. Olabilir vallahi.
Tamam, yanlış yazdım. Abi internet gitti. Ya ben bu evin interneti.